Müşterimiz Mustafa Kır Bey Sultanhanı'ndan geldiler, uzaklardan. Bizi tercih ettiler. S S D disklerinin arızalı olduğunu söylediler. Mustafa Bey'e High Level serisi iki yüz kırk gigabayt S S D taktık arkadaşlar. İçine Windows on yüklüyoruz. Kendileri bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Kasaları mesh bir kasa, hafif bir kasa. Görmüş olduğunuz üzere. İşlemden sonraki videoyu da görüşmek üzere arkadaşlar. Müşterimiz Mustafa Kır Bey'in şu anda driver yükleme işlemlerini yapıyorum arkadaşlar. Bu yönde eleştiriler alıyorum. Arkadaşlar videonun tamamını çekmiyoruz. Çünkü zamanımız olmuyor. Zamanımız kısıtlı. Müşterilerin işi hızlı bitmesi gerekiyor. İvedilikle bitmesi gerekiyor. O nedenden dolayı fazla zamanımız yok. Çok detaylı video çekemiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Müşterimiz Mustafa Kır Bey'in işlemleri bitti arkadaşlar. S S D taktık. Format işlemi de gerçekleştirdik. Cihaz stabil ve çok güzel bir şekilde çalışıyor. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Mesh kasası da burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.